Top Sende'den herkese merhaba sevgili seyirciler. Yine dop dolu, capcanlı bir programla karşınızdayız. Malum transfer dönemindeyiz. Takımlarımızda transfer çalışmalarını sürdürüyor. Fenerbahçe'ye göz gezdirelim. Fenerbahçe'de de yoğun bir tempo var. Transfer çalışmaları sürüyor. Şimdi karşımızda çok değerli dostum gazeteci Ahmet Konanç var. Hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Fenerbahçe konusunda önemli haberlere imza atıyor. Ahmet, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Hakan Dede. Çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için.
Her zaman e, Ahmetciğim. Şimdi Fenerbahçe'de tabii yoğun bir gündem var.
Evet.
Fenerbahçe için e, birçok isim yazılıp çiziliyor ama sen de sosyal medyada ve e, gündem gündemde özel haberlerle renk atıyorsun, imzalar atıyorsun. E, şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Ahmet, Fenerbahçe'nin e, Altay'ın sakatlığından sonra Berke'nin performansı oldukça eleştirildi. E, sence Fenerbahçe'nin bir kaleci transferine ihtiyacı var mı? E, bu yönde bazı tabii kulağımıza gelen fısıltılar var. E, önce bununla başlayalım.
Şimdi e, önce sorun üzerine bence kısmıyla başlayayım. Fenerbahçe'de bir kaleci sorunu var ama bu mevcut kalecilerinin yetersizliğinden ötürü değil. Tam tersi, her iki kaleciyle de şampiyonluğa yürüyebilirsiniz. Fenerbahçe'de bütün sorunlar bitti de kalecilere mi kaldı bir tek sorun? Tabii ki değil. Yenilen gollere baktığınızda birçoğu takım savunması hatasından kaynaklanıyor. Peki Fenerbahçe'deki kaleci sorunu tam olarak nedir? O da şu. Bir kere şunu ifade edeyim. Bugün için, devre arası için Fenerbahçe'nin birçok mevkide eksiği varken kaleci transferine yönelmesi bence doğru değil ama sezon sonu için böyle bir sorun doğacak. O da ne sevgili Hakan Dede? Bence şu, iki kaleci de birinci kaleci olmayı isteyecek haliyle ve kariyerlerine böyle devam etmek isteyecek. Orada asıl sorun çıkacak. Yani bugün için değil ama sezon sonu için Fenerbahçe işte Berke kalacaksa Berke ile, Altay kalacaksa Altay'la rekabete girecek, birbirinin e, seviyesini yükseltecek bir kaleciyi transfer edebilir. Bu da tabii ki yabancı kontenjanı bugün sekiz, seneye yediye, bir sonraki sene altıya düşecek, yerli olacak Fenerbahçe'nin kaleci hamlesi. Fenerbahçe'nin büyük emekler verdiği kaleci Berke ile sözleşmeyi yenileyip şimdi bir kaleci transferini düşünmeyip sezon sonu Berke'yi ya da Altay'ı kiralık ya da satışla gönderip öyle bir kaleci transferi yapması söz konusu olmalı. Olabilir demiyorum, olmalı çünkü Berke de Altay da zaten birinci kaleci olmayı isteyecektir. Altay zaten o durumda, Berke de artık kendisini orada görüyor. Bu bölümü şöyle kapatayım, biliyorsun Belçika ikinci liginde Westerlo'da Fenerbahçe'nin eski idari menajeri Hasan Çetinkaya'nın da görev yaptığı, profesyonel olarak çalıştığı Westerlo'da iki buçuk sezon geçirdi Berke ve iyi de performans gösterdi. E Fenerbahçe'de de bu e, birazcık kaotik dönemde gayet güzel performans gösterdi. Son maçta yediği bir hatalı gol var ama o şutun da oradan çıkmaması lazım. İkincisi, insanlar çok çabuk unutuyor sevgili Hakan Dede. Galatasaray galibiyetine Giden yolda takımla hafta arası hasta olduğu için sadece bir idmana çıktı ve o maçta o galibiyetin, o zaferin mimarlarından oldu Berke Özer. Bu kadar kolay vazgeçmemek lazım.
Peki e, Fenerbahçe'de ama kaleci arayışları olduğu söyleniyor. İşte birçok isim var.
Evet var.
E, senin kulağına gelen bilgiler neler?
Çaykur Rizespor'un ve bir dönemde Gal- Kayserispor'un kalecisiyle ilgilenildi. Sinan Bolat'la çok ciddi bir ilgi söz konusu. Sinan Bolat'ın kendisinin Gent'le, Belçika kulübüyle sözleşme uzatmama isteği var. Türkiye'ye dönme isteği var. Galatasaray'da ve Kayserispor'da oynamıştı Sinan Bolat. Galatasaray'la adı geçiyordu fakat Galatasaray yabancı bir kaleciyle karar kılınca biliyorsun Barcelona B takımının kalecisi e, getiriliyor İstanbul'a. E, dolayısıyla Sinan Bolat'ın Galatasaray kapısı kapandı. otuz üç yaşındaki bir kaleciden bahsediyoruz. Tecrübeli, iyi de bir kaleci. Milli takımımızda da oynadı, oynuyor zaman zaman ama Fenerbahçe'nin elinde Berke varken, Altay varken bu dönem için bir kaleciye hamle yapması ne kadar doğru? Bir de Fenerbahçe'nin e, tamam Konferans Ligi'nde bir hedefi var, Türkiye Kupası'nda var ama ligdeki hedefinin çok yüksek bir boyutlu hedefi olarak bir hedefi kalmadığını az çok biliyoruz. Matematikte, matematikten bahsedecek olursak şampiyonluk hesabı tabii ki var ama e, böyle bir durum söz konusuyken bir kaleci hamlesi yapması ne kadar doğru? E, ben işin o kısmına biraz takığım. E, Fenerbahçe'nin kaleci transferinden vazgeçeceğini düşünüyorum. Bu sezon için ama sezon devre arası için.
Peki Fenerbahçe'nin esas hamlesi hangi bölgeye olmalı? Hangi bölgede ihtiyaç var? Tabii taraftarlar golcü bekliyorlar. E, sende de birçok isim var.
Ve sol bek.
Evet. Önce golcüyle başlayalım Ahmet.
Tamam, tamam. Şimdi Fenerbahçe'de sevgili Ahmet kardeşimizin, Ahmet Ercanlar'ın e, gündeme getirdiği isimlerden bir tanesi. E, onunla ilgili ben de ek detaylar elde ettim İskoçya cephesinden. E, Alfredo Morelos. E, Glasgow Rangers'ın bir yetmiş yedi boyundaki yirmi beş yaşındaki Kolombiyalı golcüsü. Bu oyuncuyla Fenerbahçe çok ciddi ilgileniyor. Halen ilgileniyor. Fakat bu oyuncu için e, İskoçlar, Glasgow Rangers taraftarları kulüplerine biraz tepkililer. Onu biraz araştırdım. Sebebi de şu. Fenerbahçe oyuncuya beş buçuk milyon euro teklif ediyor kulübüne. Sonra altı milyon euroya kadar çıkıyor. E, fakat İskoçlar Fenerbahçe'nin sekiz milyon euro seviyesine gelmesini bekliyor. Tabii Rangers taraftarı buna tepkili. Oyuncu için on beş milyon eurolardan geçtiğimiz sezon bahsedilirken Porto istediğinde verilmediğinde, ki o, o zaman Porto'da on beşe çıkamamış. Şimdi sekiz milyon eurolardan bahsedilmesi Glasgow Rangers taraftarlarını kızdırmış. Böyle bir durum var İskoçya cephesinde. Ha, şunu da sorabilirsin. Peki niye sekiz dokuz milyon euroya satmaya hazırlanıyor Glasgow Rangers bu oyuncuyu? Glasgow Rangers'ın Kar zarar, gelir gider dengesinde bir sıkıntı varmış. Dolayısıyla satmak zorunda kalabilir bu rakamlara diye İskoç basınında bazı haberler var. Fenerbahçe tarafına gelelim. Ben Fenerbahçe'nin Morelos için sekiz milyon euroya çıkacağını düşünmüyorum. Bir, ikincisi Morelos doğru bir hamle mi? Şimdi mesela Seferovic'ten bahsediyoruz değil mi? Evet, Fenerbahçe Seferovic'te nabız yoklamaya devam ediyor. Sakatlık durumuyla ilgili araştırmalar yapmaya devam ediyor ama netleşmiş bir şey yok. Fakat Seferovic doğru, Morelos da doğru. Ama Hakan Dede, şimdi Seferovic başka bir oyunun uzun boyuyla oyuncusu. E, bir yetmiş yedilik Morelos başka bir oyunun oyuncusu. Fenerbahçe'nin santrfor noktasında da herhalde kafasında bazı karışıklıklar var diye düşünüyorum. Şunu ekleyeyim. Fenerbahçe Morelos'ta yürüyemezse, Seferovic'te e, bir sonuca varamazsa Rogo'nun listesinden sürpriz bir, aslında sürpriz değil, e, daha önce gündeme gelen isimlerden birisiyle de tekrar e, bir sözleşme imzalama eylemi gerçekleştirebilir. Ama Hakan Dede, bugün Fenerbahçe'nin golcüye ve sol beke ihtiyacı var ama on dört yabancısı da şu anda kadroda, kontenjanda yer yok. Gelenleri konuşuyoruz da kim gidecek onu da bir konuşmak lazım.
Evet, özellikle Katar'dan e, Gustavo'ya iki tane teklif olduğu söyleniyor. Bunlardan biri El Duhail, diğeri de El Rayyan kulüpleri. E, hatta El Duhail'in e, golcüsü, Kenyalı golcü e, Michael Olunga için de Fenerbahçe'nin bir takas Gustavo'yla e, düşünebileceği konuşuluyor. Hatta biliyorsun Engin Fırat Hoca, e, Kenya milli takımının teknik direktörü, onun da görüşü alınmış. E, Fenerbahçe'de iş yapar mı? Nasıl bir golcü özellikleri scout ekibi tarafından Engin Fırat aranmış. E, Gustavo'nun e, pek gitmeye niyeti yok gibi gözüküyor Ahmet. Bununla birlikte tabii Pelkas'a, P A O K e, ve Rusya, Ukrayna ekiplerinden de teklifler var.
Evet, Gustavo'nun bir yıllık daha sözleşmesi var. Yaklaşık üç buçuk milyon euro yıllık kazancı var Fenerbahçe'den. Ee, Katar'dan bunun çok üstünde bir rakam almalı ki bu sözleşmesini bitmeden e, kapatmalı. Kaldı ki sözleşmesinin sonunda ayrılacağı zaman bir de gideceği kulüpten imza parası alacak. Şimdi imza parası da alamayacak. Fenerbahçe'nin e, yaşadığı e, transferlerdeki sıkıntılardan bir tanesi de bu. Mesela Konan olayında bu var değil mi? Ne deniyor? Menajeri imza parası istiyor. Bir yıl, sezon sonu sözleşmesi bitecek olmasına rağmen. Çünkü menajeri şu kafayla düşünüyor Konan'ın. Fransa'nın Reims kulübündeki fil dişili sol bekten bahsediyoruz. Bizim sezon sonu sözleşmemiz bittiğinde imza parası alma hakkımız doğacaktı. Siz şimdi o hakkı bizden alıyorsunuz. Fenerbahçe, sen Reims kulübüyle anlaşmışsın ama ben şimdi o imza parasını istiyorum diyor. Dolayısıyla Gustavo da imza parası alarak sezon sonu bir yere gitmekte, bir sonraki sezon sonu gitmek varken şimdi gitmeyi istemeyecektir. Ama Fenerbahçe'ye Gustavo'nun katacağı çok bir şey kalmadı.
Zaten Sosa için de aynı şeyleri söylüyorlar. Yani Fenerbahçe'de e, kafa olarak futbolu bıraktığı e, söyleniyor Sosa'nın da. Gustavo da dediğin gibi e, Konan transferi gibi o da sezon sonunda e, sözleşmesi bitmiş bir şekilde bonservis ücreti ödenmeden sadece kendisinin alacağı imza parası. Şimdi tabii bu arada e, Fenerbahçe bir sol bek arıyor. Gündemdeki isim de Konan. E, Konan'la ilgili konuşalım. Rams Başkanı çıktı, dedi ki e, biz Fenerbahçe ile anlaştık. Fenerbahçe istediğimiz parayı veriyor. Ancak Konan'a e, İngiltere'nin Watford kulübünden de teklif var. Ve dediğin gibi Konan e, sezon sonunda belki de e, daha iyi şartlarda başka bir kulübe gitmek istiyor.
Evet.
Şu anda da Afrika Kupası'nda.
Evet, e, Konan Fenerbahçe'nin sol bek gündemindeki en öne çıkan isim ve en doğru isim gibi duruyor. E, savunmada önemli işler yapıyor. E, ileriye doğru oynamayı çok seviyor. Fakat uzun oynamayı seviyor. Uzun oynadığı toplarda istatistikleri düşük. Yani uzun toplarda biraz hata payı yüksek. Kısa oyunlarda çok daha başarılı. E, rakipleri birebir savunmada başarılı. Pozisyon bilgisi yüksek bir oyuncu. Fenerbahçe için doğru bir hamle olacağını düşünüyorum. Çünkü elde bir tane orijinal sol bek varken, o da Filip Novak'ken artık Fenerbahçe'de Filip Novak'ın dönüşü de en az bir ay olacak. E, bu arada sen Konferans Ligi oynayacaksın, Türkiye Ligi oynayacaksın, e, e, Türkiye Kupası başlayacak. Dolayısıyla bir sol bek transferi lazım. Fenerbahçe'nin acil iki tane bölgesi var. Sol bek ve santrfor. Eğer Fenerbahçe kontenjanı boşaltabilir, UEFA ile devam eden finansal fair play anlaşmasındaki gereklilik olan alsat dengesini de sağlayabilirse, İsmail Kartal'ın da ifade ettiği gibi çift yönlü bir orta saha oyuncusu daha alacak. altıyı ve sekizi birlikte oynayan bir orta saha oyuncusu daha alacak sevgili Hakan Dede.
Ahmet, sende sol bek isimleri var mı? Bu orta saha için kulağına gelen bilgiler var mı? Çünkü e, yoğun bir çalışma içerisindesin sen de. Tra- telefon trafiği, bilgi akışı, sürekli aktifsin.
Fenerbahçe'de e, İsmail Kartal'ın son basın toplantısında satır aralarında bence en öne çıkan olaylardan bir tanesi de orta sahaya transfer gerekliliğinin bahsetmesiydi. Ve mesela orada İrfan'dan bahsediyor. sekiz oynuyor ama diyor bana diyor altı ile sekizi birlikte oynayan biri lazım diyor. Bu profilde birisini arıyor Fenerbahçe. Beşiktaş'ın eski futbolcusu kiralık olarak aldığı Arsenal'den, şu anda da Arsenal'de sözleşmesinin bitmesine az bir süre kalan Mısırlı Muhammed Elneny Fenerbahçe'nin gündeminde. Elneny transferi için Fenerbahçe bir yandan nabız yokluyor, bir yandan fiyat araştırması yapıyor, bir yandan da kendi şartlarını oluşturmaya çalışıyor. Ne yapacak? Bir kere sol bek alacak, santrfor alacak, sonra Başka oyuncuları satarak alsat dengesini sağlayacak. Sonra da elindeki kontenjandan bir oyuncuyu daha göndererek bir boşaltma işlemi yapacak. Bak dört adım. Bu dört adımdan sonra üçüncü hamle, orta saha hamlesi geliyor. Çok gerekli mi? Hoca bahsediyor. Çok gerekli ama dört tane hamle lazım oraya sıranın gelmesi için. Bu da Fenerbahçe'de transfer planlamasının, kadro yapılanmasının ne kadar yanlış yapıldığını bize gösteriyor sevgili Hakan Dede.
Peki bu arada tabii şunu da söyleyelim. E, Konan olmazsa bunun e, alternatifi e, Nico Schulz, Alman medyasından e, gelen bilgilere göre Nico Schulz için de Fenerbahçe nabız yokluyor. E, peki Ahmet, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Güzel bir yayın oldu. Fenerbahçe gündemini, transfer haberlerini konuştuk. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kal. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Evet, sevgili Ahmet Konanç'la birlikte Top Sende'de Fenerbahçe gündemini konuştuk. Yeni bir programda karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.